Rüyada kuş genel olarak haber sayılır. Bir kuşun uçarak yaklaştığını gören kimse çok iyi bir haber alır. Hem haber tez zamanda gelir. Kuş güzel, hoş renkli ise ve şakıyorsa gelecek olan eşsiz bir müjdedir. Kuşun gelip yakına konması da aynı şekilde yorumlanır. Bir kuşun konduktan sonra tatlı sesle ötmeye başlaması duygularla, sevgiyle ilgili hoş bir haberdir ve bu mutluluk verecektir. Bekar biri bu rüyayı gördükten bir süre sonra aşık olur. Bu aşk onun hayatına anlam katar. Rüyayı görenin sevgilisi varsa ondan hayırlı bir haber alır. Sevgilisiyle daha iyi anlaşır ve sevinç yaşar. Evli bir insan tatlı tatlı şakıyan bir kuş görürse en istediği şeye kavuşur. Hayatında daha güzel bir devre başlar. Fakat kuşun sesi tiz veya acıysa o zaman istenen şey gecikecek veya hiç olmayacaktır. Cırtlak sesli bir kuş insanın dedikodu duyacağını belirtir. Örneğin bağıran bir kargaysa sinsi ve ortalığı karıştıran biri dedikodu veya bir yalan haberle herkesi birbirine katacaktır. Kuş çirkinse fesat biri yüzünden evde veya çevrede huzur kalmayacaktır. Rüyasında kuş sürüsü gören insan türlü ilginç haber alır. Kuşların yaklaşması, baş üstüne dönerek uçması veya etrafa konması büyük bir mevki, önem, itibar olarak yorumlanır. Uzaklaşan kuşların arkasından bakan kimse, geçmişteki bir olayın canlanması üzerine heyecanlanır veya geçmişte kalan birinin çıka gelmesi yüzünden heyecanlanır. Rüyada kuş vurmak iyi değildir. Kuş vuran iyi kalpli, candan birini kırar ve buna çok üzülür. Hatta bu yüzden mutsuz olur. Bu arada kuşlar türlerine göre ayrıca anlamlı taşırlar. Örneğin güzel bir güvercin, bir kumru aşkta başarı, iyi haber olarak yorumlanırken bir baykuş uğursuzluk olarak yorumlanır. Dama tüneyen veya bağıran bir baykuş kötü şeyler olacağını haber verir.